Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla yayındayız. Sanhok'a gireceğiz arkadaşlar. Bugün bakalım Sanhok'ta bizi neler bekliyor olacak. Sizler için yeni Sanhok videomuzdur. Biliyorsunuz ki Instagram adresimiz üzerinden anket yaptık. Bu arada arkadaşlar beş yüzü geçmişiz. Herkese çok çok teşekkür ediyorum beş yüz aboneme. bin abone olduğumuzda yeni çekilişler yapacağız. Çekiliş hakkında da videoda konuşacağım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Kesinlikle çekilişleri kaçırmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, uçaktan Paradise'a atlayışımızı gerçekleştirdik. Bakalım Paradise'da bizi neler bekliyor. Rastgele takımla girdim arkadaşlar oyuna. Bakalım takıma ayak uydurabilecek miyiz veya onlar bana ayak uydurabilecek mi? Videomu beğenirseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoda çekilişlerle ilgili de konuşacağız arkadaşlar. Çekilişlerimiz var biliyorsunuz ki. Şu Paradise temizliğini yapalım arkadaşlar. Sizlerle konuşmaya devam edeceğim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Birini aldım beyler. Bu taraftalar, gelin. O tarafta da adam var galiba. Geliyorum. Burada aldım iki kişiyi beyler. Evet arkadaşlar, Paradise Resort temizliğimiz tam gaz devam ediyor. Lan bizim adamları bak.
Enemies ahead.
Bizim adamları düşürüyorlar ya. Geliyorum kardeşim, bekle.
Enemies ahead.
Geliyorum kardeşim, bir saniye.
Yardım!
Enemies ahead. Enemies ahead.
Tamam, burada birini daha aldım beyler. Gelin beyler, buraya gelin. İçeride bir kişi daha var. Çok iyi, çok iyi kardeşim, çok iyi. Evet arkadaşlar, Paradise temizliğimiz bitti. Okan kardeşim, duyuyor musun beni? Sesim geliyor mu? Mikrofonun yok galiba.
Araç geldi. Çok iyi. Düştü. Çok iyisin kardeşim. Evet arkadaşlar, sizlere bahsettiğimiz çekiliş sonucunda geçen hafta Ali Emin kardeşimize Samsung Galaxy S on telefon hediye etmiştik. Daha fazla çekilişten kazanmak için siz de arkadaşlar hemen kanalıma abone olun, videolarıma like atın, yorum atın arkadaşlar. Çekiliş sonuçları Instagram adresim üzerinden bildirilmektedir. Instagram adresimi altta yazıda paylaşacağım arkadaşlar. Instagram adresimi de takip edin, çekilişleri kaçırmayın. Evet arkadaşlar, bin abone olduğumuzda da biliyorsunuz ki beş yüz aboneye ulaştık. beş yüz aboneyi de geçtik arkadaşlar. Her birine tek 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 çok teşekkür ediyorum. Her birine min-, minnettarım arkadaşlar. Arkamda duruyorsunuz, bana destek oluyorsunuz. Sizler bana destek oldukça ben sizlere daha güzel videolar atacağımdan emin olabilirsiniz. bin abone olduğumuzda arkadaşlar bilgisayar çekilişimiz var, biliyorsunuz ki Instagram adresimden bildiriyorum her zaman takip edenler için. bin abone olduğumuzda da bilgisayarın kazananını açıklayacağız. Instagram adresimiz üzerinden bilgisayarın kazananını açıklamış olacağız arkadaşlar. Takipte kalın. Kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Bilgisayar size çıkabilir. Hiç belli olmaz yani. Herhangi birine çıkacak çekiliş sonucunda bu fırsatı kesinlikle kaçırmayın derim. Burada birileri var. Tamam, bunu aldım. Birisi daha var karşıda kardeşim. Okan kardeşim. yüz yetmiş yönünde. Evet, sıkıyla ateş ediyorlar bak. Bunda M dört var mı ya? Tam burada.
Marked a location.
Tamam, onu aldık. Gel. Gel diğerlerine gidelim kardeşim. Evet arkadaşlar, Royal Pass çekilişlerimiz de olacaktır. Ama öncesinde şuradakileri halletmem lazım. Royal Pass çekilişlerimize de katılmak isteyenler abone olsunlar. iki bin olduğumuzda da on kişinin Royal Pass'ını açacağız arkadaşlar. on kişiye Royal Pass hediye edeceğiz. Bunu da not alın arkadaşlar bir yere. Kesinlikle kaçırmayın. Büyük fırsatlar sizleri bekliyor olacak. Kardeşim burada adamlar var ama biraz dikkatli oynayalım Okan kardeşim. Çünkü adamlar bizim üstümüzde. Onlara da alan verdi. Aslında bu tarafa da gelebilir diye düşünüyorum.
Yatmış da olabilirler. Yılanlara dikkat, dikkat edelim. Gördüm, gördüm kardeşim yukarıda. Burada kardeşim.
Marked a location.
Gel gel gel, beraber rushlayalım, gel. Tamam, biri düştü. Birisi daha var. Aynı yerde. Bombalayacağım. Tamam, çok iyisin. Çok iyisin kardeşim. Bittiler, gel. Süper. Evet arkadaşlar, Royal Pass açılım çekilişlerimiz vardır. Bunu da kaçırmamak için YouTube kanalımı takip edin. Sizlerin sayesinde para kazanıyoruz arkadaşlar YouTube'dan. Daha kazanmaya başlamadım ama ileride kazanacağım arkadaşlar. Bana böyle destek olursanız para kazanmaya başlayacağım. Ben de kazandığım paraları geri sizlere harcamak istiyorum. Yani sizler bana katkı sağlıyorsanız arkadaşlar, ben de sizlere bir katkı sağlamak istiyorum. Yani ben bunu yaparım arkadaşlar. Ben bir şey de yapmam yani. Bu şekilde sizler sayesinde para kazanıyorsam arkadaşlar, ben sizlerin de hakkını, emeğini neyse arkadaşlar sonuna kadar karşılayacağım. Bu videoyu da yayınlayacağım arkadaşlar, ölsem bile şu anda. Çünkü biliyorsunuz ki çekiliş hakkında konuşmak istedim. Hem de biraz sizlere eğlendirmek istedim. Umarım videomu sıkılmadan izlemişsinizdir arkadaşlar. Ama sizler için yine win almaya çalışacağım. Videomu bu aşamaya kadar sıkılmadan izlediyseniz arkadaşlar bir like atmayı unutmayın. Abone olun arkadaşlar. Zaten benim söylememe gerek yok. Siz yapıyorsunuz arkadaşlar. Sizlerin desteği bana yetiyor. Gerçekten büyük bir ilgi var. Bu kadar beklemiyordum gerçekten. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evlerin orada olabilir Okan büyük ihtimalle. Adamı sanırım, evet gördüm, yukarı doğru gidiyor kardeşim.
Marked a location.
Yukarı doğru gidiyor, sağa doğru. Orada da birisi var. O onu gördü galiba. Yapma. Dur. Bekle. Bekle kardeşim. A V M var galiba. Taşın arkasına falan bir yere geç diyecektim. Öldün. Oh, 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 oh. Lan. Evet. Biz squad timine denk gelmişiz arkadaşlar. Ekip galiba bunlar da. Gördüğüme göre evet. Aynen. dört kişilik bir ekibe denk gelmişiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu videomda buraya kadar da bir win alamadık ama az adam kalmıştı. Bu ekibi alsaydık belki bir win alabilirdik diye düşünüyorum da bu ekibi almak da biraz kolay değildi. Kusura bakmayın arkadaşlar win alamadığımız için.
Evet arkadaşlar, iki arkadaşımız Paradise'da ölmüştü. Toplam on dört kill ile oyunu bitirdik. Win alamadık ama olsun arkadaşlar, sizlere çekilişle ilgili bahsettim. Daha diğer videolarımda win alırım inşallah. Sizlerden böyle destek geldikçe ben daha güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Hemen arkadaşlar çekilişe katılmak için kanalıma abone olun. Instagram üzerinden beni takip etmeyi unutmayın. Instagram linkimi altta bırakacağım arkadaşlar. Kesinlikle takip edin. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız hemen abone olun, like atın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.